Bana bir arabayı çok gördün Şevket.
İstediğin arabanın kaç para olduğunu gördün.
Yok mu paran?
Yok. Olsa da alamayız o arabayı.
Tabii canım. Bana gelince alamayız.
Büyüttün ama Mine.
Büyütürüm.
Burada tartışmayalım.
Tamam Şevket Bey. Buyurun burada tartışalım.
Nasıl isterseniz.
Alma Şevket. Hiçbir şey istemiyorum senden. Kıymeti kalmadı.
Yerli arabaya ne olmuş?
Tamam kes. İstemiyorum dedim.
Mine, beni böyle çocuğunu azarlar gibi azarlayamazsın. Sözlerine dikkat et.
Sen kimin parasını kimden esirgiyorsun Şevket?
Anlayamadım.
Kimin parasını kimden esirgiyorsun diyorum.
Senin paranı senden. Bunu da söyledim Mine.
Söylettin Şevket.
Teşekkür ederim anımsattığın için. Sana paranı kuruşuna kadar ödeyeceğim. Merak etme, faiziyle.
Çocuklaşma Şevket.
Sen de ne söylediğini bil.
Ne söyledim ben şimdi?
Daha ne söyleyeceksin?
Yalan mı?
Çok doğru. Bugünlere sayenizde geldik. Biz kimiz ki? Emekli hakim çocuğu. Memur. Rüyamızda mı görmüştük o kadar parayı?
Kapat bu konuyu Şevket, çok ayıp.
Başımıza kakılınca ayıp olmuyor ama. Bir teneke parçası için söylediğin laflara bak.
Tamam, istemiyorum dedim.
Biz hiç çalışmadık değil mi? Hiçbir şey katmadık.
Çok ilginç.
Evet çok. Ne bu?
Dünya 1990, Yeryüzü gününüz kutlu olsun 22 Nisan.
Çevrecilerden.
Doğal hayatı koruma.
Ergun Bey'e göster bakalım ne diyecek.
Bakalım.
Buyurun.
Faksla şöyle bir mesaj aldık Ergun Bey.
Ne bu yahu? Dünya günü. Şirkette ne ilgisi var? Patates zeytin teklifi beklerken biz bunlarla iş yapıyor muyuz?
İşle ilgili değil Ergun Bey. Bizden de bildiğimiz faks numaralarına aynı mesajı çekmemizi istiyorlar bakın.
Ha, bu kaplumbağa ne peki?
Şey işte Köyceğiz'deki karetalar.
İhracatı mı düşünüyorlar? Niye gülüyorsunuz Osman Bey? Yanlış bir şey mi söyledik? Size de son günlerde bir haller geldi ha.
Ergun Bey bu doğal hayatı korumayla ilgili bir şey.
Ben anlamam. Şükrü Bey'e götür. Dur dur. Ben götürürüm.
Abim bunu bana söyleyebilirdi.
Şirkete ortak olmamı istemez misin amca?
Burada amca yok.
Özür dilerim. Dilimiz alışmış işte.
İsterim ama bir şirkete ortak olmanın belirli kuralları vardır. Ben de burada ortağım. Bir danışılır.
Öyle tabii.
Evet.
Özür dilerim efendim. Rahatsız etmiyorsam.
Buyurun efendim, buyurun.
Şöyle bir faks aldık Şükrü Bey. Bilmiyorum, siz ne dersiniz?
Dünya bu soruna eğildi şimdi. Bak Cem. Bakar mısınız?
Teşekkür ederim. Oo.
Kuraklık başladı, farkında mısınız? Akarsular zehirleniyor. Denizler de öyle.
Ya felaket.
Ne dersiniz efendim, bize çekelim mi?
Çekelim tabii.
Peki efendim.
Bu dünyanın en büyük açmazlarından biri.
Teknoloji geliştikçe... Aa, Ergun! Ergun! Ergun!
Sizi Şükrü Bey çağırıyor.
Duydum.
Seni çağırıyorum Ergun. Niye bakmıyorsun?
Bakmıyorum Şükrü Bey. Çünkü biliyorsunuz bu şirkette kimseye adıyla hitap edilmeyecekti.
<laughs> Haklısınız. Ergun Bey. Bırakalım arkadaşlar, bu biçimciliği olmuyor.
Evet amca, olmuyor.
Tamam, labali olmayalım ama bu kadarı da fazla. Değil mi Ergun?
Vallahi ne yapacağımızı şaşırdık.
Evet, biz de öyle. Çocuk amca mı desin, Şükrü Bey mi desin?
Tabii amca diyecek Şükrü Bey.
Evet evet. Bırakalım bunları, olmuyor. Sen onu Osman'a ver de biraz gel Ergun. Konuşacaklarım var.
Osman! Oh be, neydi o saray müebeyni gibi.
Efendim Ergun Bey.
Al şunu bakayım çocuğum. Çekilecekmiş. Beyler, efendiler kaldırıldı. Evet, az önce alınan bir karara göre. Ya, hadi çocuğum. Hadi bak şimdi. Hadi.
Ne bu şimdi?